Ben adım Abdülgafur Alptekin. Midyat Anadolu Lisesi'nde beş yıldır görev yapmaktayım. Midyat Anadolu Lisesi kaliteli bir okul. Burada görev yapmaktan memnuniyet duyuyorum. Midyat Anadolu Lisesi yirmi dört derslikli bir okul. Midyat merkezde olan bir okul. otuz dokuz öğretmen, üç idareci ve iki rehber öğretmeni bulunmaktadır. Öğretmenleri tecrübeli, kaliteli, daha önce sınavla okula gelmiş, okulu sınavla tercih etmiş öğretmenlerden oluşuyor. Okulumuzda bir konferans salonu mevcut. Bir kütüphane, donanımlı bir kütüphane. Özellikle öğrencilerin ders çalışmaya elverişli olan bir kütüphane. Ses yalıtımı olan bir müzik dersliği ve aynı zamanda o branşta tecrübeli öğretmenimiz. Öğrencilerin yemek yiyebileceği, öğlen arası dinlenebileceği ve yemek yiyebileceği bir kütüp-, yemekhanemiz var. Evet, okulumuz e, ulaşım açısından avantajlı bir okul, merkezde bir okul. Geçen yıl yüz elli öğrenci aldık. Taban puanımız üç yüz seksen bir nokta altı net puanımız. Tavan puanımız da dört yüz otuz iki. Yani il dışında birçok e, fen lisesine gidebilecekken öğrencilerimiz il, il dışına gitmeyerek okulumuzu tercih eden öğrenciler olmuştur. Okulun eğitim kalitesini bilen öğrenciler e, okulumuzu tercih etmiştir. E, maalesef okulumuzun pansiyonu yok. Fakat e, tercih döneminde bizi ilçe dışından arayan öğrenciler, pansiyon olup olmadığını sonra soran öğrenciler, biz şunu söylüyoruz. Öncelikle dışarıdan gelen öğrencilerin ilçemizdeki pansiyonlara yerleştirildiğini söylüyoruz. Ki bu seneye kadar da tercih eden öğrenciler, dışarıdan gelen öğrenciler pansiyon konusunda bir mağduriyet yaşamamışlardır. Çünkü diğer öğrenciler taşıma yoluyla okula gidip gelebilmektedir. Ama ilçe dışından gelen öğrenciler pansiyonlardan yararlanabilmektedir. Daha önce de söyledim, okulumuzda çalışan öğretmenlerimiz e, deneyimli, tecrübeli, özellikle e, sayısal alanda öğrencilerin e, ihtiyaçlarına cevap verebilecek, donanımlı, e, kendini geliştirmiş bir öğretmen kadrosuna sahibiz. Bu öğretmenlerimiz sınavla bu okula gelmişler. Öğretmen sirkülasyonu olmayan bir okul ve bu okulda çalışan öğretmenlerimiz mutlu, öğrencilerimiz de tam kaliteli bir eğitim veren bir eğitim kadromuz. Ve aynı şekilde daha okulun fiziki şartları, okulun e, geçmiş yıllardaki üniversiteye öğrenci yerleştirmedeki başarısı, e, fiziki şartlar dediğim gibi bunlar e, önemli etkenler. E, ulaşımı kolay, kolay olan bir okul, öğrenci ihtiyaçlarına cevap veren bir okul olmak olduğu için e, tavsiye edilen bir okul. Ben de e, açıkçası bu konuda tercih yapacak öğrencilerimizi tavsiye ederim.